Depremin üzerinden 15 ay geçti.
CHP Hatay Milletvekili Nermin Yıldırım Kara, depremzedelerin yaşamakta olduğu konut ve kira yardımları sorununa dair basın açıklaması yaptı.
TOKİ konutlarının yapıldığı alandayız. 3 Şubat'ta Cumhurbaşkanı seçim kampanyası döneminde geldi. Hatay'da kuralları çekti. Yaklaşık 7000 küsür konut kurası çekildi. Yurttaşlarımızdan bize gelen talepler şöyle. 21 Şubat'ta bir yurttaşımız der ki telefonuma gelen cevap mesajla konutumun teslimi için AFAD'a çağrıldım. 19 Mart'ta yeniden çağrılarak AFAD'a gittiğinde evin birçok eksiğinin var olduğunu gördü. Örneğin musluğun henüz takılmadığı, kapı kollarının olmadığı, balkonlardaki demirlerin olmadığına ilişkin birçok eksiği tespit etti. Zaten AFAD'a da gittiklerinde bunun böyle olduğunu kendilerine ifade ettiler. Üstelik bu yurttaşlarımıza bir föy imzalatılarak bu eksikliklerin bir envanter haline getirilmesi sağlanmış. 15 Nisan'da bu yurttaşlarımız için kira yardımları yatırılmadı. Yurttaşlar merak etti çünkü kurallarda isimlerin çıktığı ifade edildi. Fakat yurttaş evini de teslim alamadı. Bir sürü eksik var. Yurttaşlar bugün bize kalabalık nüfuslarla konteyner kentlerde kaldıklarını ifade ediyorlar. Cumhurbaşkanına sesleniyoruz. Seçim yatırımı olarak gelip kuralları çektiniz. Hatay'da henüz konutlar bitmedi. Kimlere kura çektiniz? Bir zahmet lütfen ilgilenin ki insanlarımız hala konutlarına giremediler.